Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Anlaşma yapıldı. Türkiye o ülkeyle milli muharip uçak üretecek. Türkiye ve Malezya savunma sanayisindeki işbirliğini yeni bir anlaşmayla güçlendirecek. Türk savunma sanayisi bünyesinde faaliyet gösteren on sekiz firma, Asya Pasifik bölgesinin en geniş çaplı savunma fuarlarından olan Langkawi Uluslararası Denizcilik ve Havacılık Fuarı'nda ürün ve kabiliyetlerini sergiledi. Anadolu Ajansı muhabirinin aldığı bilgilere göre Türkiye ile Malezya arasında son dönemde çok yakın bir işbirliği bulunuyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Malezya hükümeti ve silahlı kuvvetleri başta Sahra Hastanesi olmak üzere ayni ve nakdi olarak desteklerini ve yardımlarını Türkiye'ye ulaştırdı. Malezya Başbakanı Enver İbrahim de depremden dokuz gün sonra Türkiye'yi ziyaret ederek desteklerini Türk halkına iletti. Ziyarette ülkeler arası ilişkilerin geliştirilmesi amacıyla karşılıklı istişarelerde bulunuldu. Bu kapsamda savunma sanayisi alanındaki işbirlikleri ve potansiyel projelerde masaya yatırıldı. Söz konusu görüşmelerde iki dost ve kardeş ülke arasında savunma sanayisi alanında devletten devlete satış mekanizması tesis edilecek, herhangi bir aracı firma kullanılmaksızın doğrudan doğruya ilişkilerin sürdürülmesi kararlaştırıldı. Bu amaçla Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, Malezya hükümeti ile savunma sanayisi işbirliği projelerinin hayata geçirilmesi noktasında görevlendirildi. Bu kapsamda S S B, devletten devlete satış mekanizmasının yasal altyapısını oluşturmak maksadıyla işbirliği anlaşmasının taslağını Malezya Savunma Bakanlığı'na iletti. Görüşmeler planlanan şekilde devam ederken başta kıyı görev gemisi ve yüz elli beş milimetre kundağı motorlu opis projeler olmak üzere çeşitli projelere ilişkin S S B doğrudan Malezya Devleti ile görüşmeler yürütüyor. Devletten devlete satış mekanizmasıyla Bangladeş, Filipinler, Kuzey Makedonya ve Arnavutluk gibi ülkeler S S B öncülüğünde başarılı ihracat projeleri hayata geçirildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.